Merhabalar, sayfama hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere muffin tarifi vermek istiyorum. Damla çikolatalı. Ama bir kısmını e, özellikle çocukları olan veya yani çocuklara yapmak isteyen arkadaşlar için bence çok güzel bir fikir. Ben bunu internette görmüştüm ve çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. İçi sürprizli muffin olacak çocuklar için. Ee, dediğim gibi iki çeşit yapacağım ben. Bir normal böyle damla çikolatalı, bir kısmını da beş altı tane kadar böyle fikir amaçlı sizlere göstermek istiyorum. Şimdi ilk olarak muffinlerimizi yapmaya başlıyoruz. üç adet yumurta gerekli. Onu çırpma kabıma kırdım. bir su bardağı toz şeker. iki adet de vanilya şekerine ihtiyacımız var. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt ve iki su bardağı un, bir adet de kabartma tozuna ihtiyacımız var. Şimdi yumurta ve şekerimi köpürene kadar, beyazlaşana kadar çırpacağım. Şekerimizin erimesi gerekli. İlk, ilk olarak her zamanki gibi bunları çırpmakla başlıyorum. Bu esnadan sonra sıvı malzemelerimi ekliyorum. Yani bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt. iki üç saniye kadar bunları bir karıştıracağım. Daha sonra unla kabartma tozunu ilave edeceğim. Yeterli bu kadar. Şimdi dediğim gibi elenmiş iki su bardağı unumu ilave ediyorum. Ve bir paket kabartma tozu. Bunları da çırpıyorum. Harcımı çırptım gördüğünüz gibi. Şimdi bunu şöyle bir aparatın içerisine dökeceğim ki muffinlerimi doldurması daha kolay olsun. Ve artık kalıplarıma dolduruyorum. Bunları sade bırakacağım. Dediğim gibi bunlara ayrı bir işlem uygulayacağım. Şimdi bunlara da üzerine damla çikolata serpeceğim. Ve artık ısıtılmış fırına gitmeye hazır arkadaşlar. yüz altmış derece, yüz seksen derece. Normalde keklerinizi nasıl pişiriyorsanız o derecede. Ama normal kekten ziyade daha çabuk pişecekler. Çünkü küçükler. O yüzden şimdi yaklaşık yirmi beş otuz dakikada pişecektir diye düşünüyorum. Dediğim gibi ısıtılmış fırına veriyorum artık. Keklerimiz pişerken elli gram kadar sütlü çikolatamı eriteceğim mikrodalgada. Daha sonraki işlemler için lazım. Şu şekilde sürpriz içinde oyuncak olan çikolatalardan kullanacağım ben. Her marka yapıyor artık bunu. Ee, oyuncağını da çıkarttım plastiğin içerisinden. Şimdi bu çikolatayı neden erittim? Ayırdığımız iki parçayı da düzgün bir şekilde yapıştırabilmek için. Şimdi kenarlarına çikolata sürüyorum.
Çok aşırı düzgün olmasına gerek yok. Çünkü bunu da kapatacağız daha sonra. Şöyle kenarlarına çikolata sürdük. Düzgün bir şekilde içerisinde oyuncağıyla birlikte eklem yerlerinden tutturuyoruz. Şu şekilde ve parmağımızla fazla çikolatasını böyle sıyırttırıyoruz. Çikolatamızı tekrar kapatmış olduk. Bu şekilde donmasını bekliyoruz. Kaç adet yapmak istiyorsanız işlem bu şekilde. Ben diğerlerini de yapacağım şimdi. Keklerim pişti sanırım. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadır fırındaydı. Bıçak testiyle bakıyorum pişmiş mi diye. Evet, gördüğünüz gibi bıçağım temiz. Şimdi biraz soğumalarını bekleyeceğim artık. Evet, muffinlerim pişti gördüğünüz gibi. Soğudular. Servis tabağına aldım damla çikolatalı olanları. Şimdi e, diğer sürprizli olanları göstermek istiyorum. Muffinlerim soğudu. Şimdi şu ortasını hafif kesiyorum. Kapak gibi yani. Alıyorum ve kenarları donmuş olan çikolatamı şu kalın yerine biraz çikolata, eritilmiş çikolatamdan sürüyorum. Şu şekilde ve kekime oturtturuyorum. Hatta çikolatayı etrafına da koyayım ki kekime yapışsın. Şu şekilde gördüğünüz gibi kekime koyuyorum. Bu şekilde donmasını bekleyeceğim. Daha sonra süsleme işlemine geçeceğiz. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Şimdi artık üzerini süslemek için krem şantimi yapacağım. Ben iki renk yapacağım ama bu sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Ben hem böyle orman meyveli yapacağım hem beyaz krem şanti yapacağım. Bunu normal paketteki yazdığı şekilde yap- yapıyoruz. Bir su bardağı. Ben biraz eksik koyuyorum ki katı olsun biraz. Tam doldurmuyorum bardağımı. Şu şekilde olması yeterli benim için. Ve bir paket orman meyveli krem şantimi katılaşana kadar çırpıyorum mikserle. Ve biraz buzdolabına kaldıracağım çırptıktan sonra. Aynı işlemi beyaz krem şantim için de yapacağım. Onu videoya çekmeme gerek yok sanırım. Evet, krem şantilerimi çırpıp dolaba kaldıracağım yaklaşık on on beş dakika kadar.
Evet, gördüğünüz gibi iki kremam da hazır. Buzdolabında yaklaşık yarım saat beklettim. Şimdi dikkatli bir şekilde ben iki renkli olmasını istediğim için şöyle sıkma torbama yerleştireceğim ama ilk önce duyumu koyuyorum. Ee, benim kullandığım Wilton bir M. İlk önce duyumu yerleştiriyorum. Şu şekilde. Ve artık bir tarafına pembeden bir tarafına beyaz krem şantimden koyacağım. Dikkatli bir şekilde. Birbirine çok karışmamasına dikkat ediyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi azar azar çeviriyorum ve yine pembeden koyuyorum. Çevire çevire dolduruyorum. Kremamı yavaşça aşağıya kaktırıyorum. Dikkatli bir şekilde. Şöyle elimle tutup gördüğünüz gibi iki renk olmuş oldu. Çikolatalarım da dondu gördüğünüz gibi. Şimdi artık yapmaya başlayabiliriz. Bir tarafından başlayıp tüm cupcake'i kaplıyoruz. Tüm çikolatanın etrafını gördüğünüz gibi bence görüntüsü gayet hoş oldu. İki renkli. Diğerlerini de hazırlıyorum. Dediğim gibi etrafında dikkatli bir şekilde sıkma torbamızı dik tutaraktan çikolatanın etrafını kapatıyoruz ki içerisinde çikolata olduğu anlaşılmasın. Evet, diğerlerini de yapıyorum ben hemen. Evet, muffinlerimin bitmiş hali böyle arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yapımı aslında kolay. Dediğim gibi birkaç tanesini ben çocuklara sürpriz olması için, çocukları sevindirmek adına birkaç tanesini bu şekilde yaptım. Bence fikir gayet güzel. Benim çok hoşuma gitti ve dediğim gibi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ve henüz kanalıma abone değilseniz diğer tüm tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.